Merhaba gençler. Bir önceki dersimizde sizlerle cebirsel ifadelerle çarpma işlemleri konusunu işlemiştik ve dersin sonunda sizlere bir soru vermiştim. Evet, öncelikle bu dersimize bu soruyu çözerek başlıyoruz. Şöyle bir tablo verilmiş. Tabloda meyveler ve meyvelerin bir kilogramına ait fiyat sunulmuş ve bizden iki kilogram elma, üç kilogram mandalina, iki kilogram portakal alan biri toplamda kaç T L para ödemelidir? Bunu bulmamızı istemişler. Bakıyoruz iki kilogram elma için. Elmanın bir kilogramı x artı dört olduğuna göre iki kilogramı iki çarpı x artı dört olması gerekiyor. üç kilogram mandalina için de üç çarpı iki x eksi üç dedik ve iki kilogram portakal için de iki çarpı altı eksi beş x dedik. Bunun toplamı bizim toplamda ödememiz gereken tutarı verecek. ikiyi içeri dağıttığımızda iki x artı sekiz. üçü içeri dağıtıyoruz. üç kere iki altı x diyorduk. üç kere eksi üç eksi dokuz. ikiyi içeri dağıtıyoruz. iki kere altı on iki. iki eksi beş çarptığımızda eksi on x diyorduk. Ve daha sonrasında da benzer terimleri kendi arasında işleme sokacaktık. iki x altı x eksi on x diyor. Pozitifler sekiz x, negatifte eksi on x varmış. sekiz artı on iki artı yirmi ve eksi dokuz da yazdığımızda sonucumuza bakalım. sekiz x eksi on x işaretleri birbirinden farklı. Büyükten küçüğü çıkarıyorduk. Büyüğün işaretini yazıyorduk. yirmi eksi dokuz demiş. Buradan da kaç gelecek? Artı on bir gelecek cevabımız. Evet. Gelelim bugünün konusuna. Bugünkü konumuz sayı örüntüleri konusu. Sayı örüntüleri en böyle zevk alarak çö- soru çözebileceğiniz konulardan bir tanesi. Oldukça eğlenceli ve akıcı bir konu. Zaten işlediğimizde de şimdi göreceksiniz. Bulmaca gibi. Örüntüleri daha önceden siz ilkokuldayken de beşinci sınıftayken de sürekli görmüştünüz. Karşınıza çıkmıştı. Bunda sayı örüntüleri şeklinde karşımıza çıkıyor. Bakalım üstüne neler ekleyeceğiz.
Demiş ki belirli bir kurala göre düzenli bir şekilde tekrar eden şekil veya, bakın burada düzenli bir şekilde benim için önemli, şekil veya sayı dizisi olması gerekiyormuş. Örüntü denir dedik. Örüntünün adımları arasında kural varsa bu kural genel kural olarak ifade edilir. Biz bunu genel terimle ifade edeceğiz, genel kuralımızı. Ve genel terimi ifade ederken de N harfini kullanacağız. Örüntünün adım sayısını bu şekilde belli, belli edeceğiz. Buradaki N örüntünün adım sayısı. Yani üçüncü adımsa N üç, onuncu adımsa N on şeklinde yerine koyacağız. Bakalım hemen bir örnek üzerinde. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde bir örüntü verilmiş. Şimdi buranın, bunun kuralı nedir? Bakalım kuralımıza. üç artmış gördüğünüz gibi. üçten altıya giderken altıdan dokuza da üç artmış. dokuzdan on ikiye de üç artmış. Bu kuralım üç artan diyorum. Ve bunun genel terimini şu şekilde yazıyoruz. Artış sayısını yazıyorum ve bunun yanına şuradaki ne vardı ya, adımı ifade eden, çarpım deyip ekliyorum. Bu ikisi ayrılmaz ikili bundan sonra. Artış miktarını yazıyorum. Hemen yanına çarpım olarak n'yi getiriyorum. Bunlardan sonra bundan sonra bu ikisi ayrılmaz ikili diyebiliriz. Bakıyorum şimdi birinci adım için bir yazdığımda üç kere bir üç. İkinci adım için üç kere iki altı. Dördüncü adım için dört kere üç kere dört on iki. Gördüğünüz gibi sağladığından dolayı bu bizim genel terimimiz oluyormuş dedik. Her zaman örüntünün genel kuralını artış miktarı ile ifade edemeyebiliriz. Bu durumda birinci adım artış miktarının ne kadar eksi ya da fazlasıyla genel terime eklenir veya çıkarılır demişiz. Az önce artış miktarı ile ifade edebildik. üç N dediğimizde örüntü kuralını bulduk. Her zaman bu olmayabilirmiş. Bakalım olmadığı bir örnek. Gördüğünüz gibi burada beş artıyor yediden on ikiye. on ikiden on yediye de beş artmış. on yediden yirmi ikiye de beş artmış. O zaman benim kuralım ne? beş artan değil mi? Peki genel terimini ben bunu nasıl ifade edeceğim? Genel terim için Ne yapmam lazımdı benim? İlk olarak artış miktarını yazıyordum. <clears throat> Artış miktarı beş. Yanına ayrılmaz ikili demiştik. N'yi hemen getiriyoruz. beş N. Şimdi N yerine bir yazıyorum. Birinci adım için. beş çarpı bir beşe eşittir. Ama birinci adımın yedi olmasını istiyorum ben. O halde diyorum bunun yanına bir iki eklemem lazım benim. İşte genel terimim buymuş. Bakın birinci adım için beş kere bir beş, iki ekledim yedi. Üçüncü adıma bakalım. beş kere üç on beş, iki ekledim on yedi. Dördüncü adımına bakalım. beş kere dört yirmi, iki ekledim yirmi iki. Sağlıyormuş. Demek ki genel terimim beş N, beş N artı iki olacakmış. Altındaki soruya baktığımızda da bunun genel terimini yazın demiş. birden beşe dört arttı. beşten dokuza da dört arttı. dokuzdan on üçe de dört arttı. O zaman kuralım dört artan diyorum. Peki genel terimimi nasıl ifade edeceğim? Hemen genel terimimize de bakalım. Nasıl yazıyorduk genel terimimizi? Artış miktarını yazıyoruz. dört ve yanına ayrılmaz ikili demiştik. N'yi getirdik. Birinci adım için bakıyorum. bir yazdığımda dört kere bir <clears throat> dört. Ama bir olmasını istiyormuşum. dörtten üç eksiltirsem bire eşit olur dedim. Demek ki genel terimim dört n eksi üç olacakmış diyoruz. Genel terimde n harfi yerine adım sayısı yazıldığında istenilen adımdaki sayıyı buluruz demişiz. Bakalım şimdi. Bize genel terim verilmiş. dokuz n eksi altı olan sayı örüntüsünün üçüncü ve sekizinci terimlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi buradaki n neydi? Adım kaçıncı adım olduğunu söylüyordu bize, değil mi? O zaman üçüncü terimi, üçüncü adımında ne varmış bunun? Bakalım hemen. üçüncü adım diyelim ya da üçüncü terim fark etmez. dokuz, n gördüğüm yere üç yazacağım. dokuz çarpı üç eksi altı. Buradan yirmi yedi eksi altıdan yirmi bir geliyor. Diğerine bakalım. Diğeri neydi? sekizinci terimi. sekizinci adımı. Ne yapıyoruz bunun içinde? dokuz çarpı n yerine sekiz yazacakmışız. Eksi altı. Buradan da dokuz kere sekiz yetmiş iki. Eksi altıdan altmış altı gelecekmiş. Bize neyi sormuş peki? Bunların toplamlarının kaç olduğunu sormuş. İkisini toplayalım. yirmi bir artı altmış altı. Buradan da seksen yedi gelecekmiş cevabımız. Bir diğer soruya bakalım. üç, yedi, on bir, on beş örüntüsünün ellinci terimi kaçtır diyor. Bunun genel terimini o zaman bir bulmam lazım ki ellinci terimini bulun. Bak, bakın burada dört artıyor, evet.
Dörder dörder sayarak ellinci terimine gitmem çok zor. ellinci terim çok uzakta. İşte ben on beş, on dokuz, yirmi üç diye gitmek yerine ne yapacağım? Bir genel terimini bulacağım. Kuralım dört artan. O zaman genel terimim ne olması lazım hemen? Artış miktarını yazıyorum. dört. Yanına ayrılmaz ikili n'yi getirdim. bir yazdığımda dört kere bir dört ama ben birinci teriminin üç olduğunu biliyorum. dörtten bir eksiltirsem üçe eşit olur dedim. Genel terimim dört n eksi birmiş diyorum. Ben artık kaçıncı adımını isterse istesin bulabilirim. ellinci terimini mi sormuş bana? ellinci terim. Ne diyeceğim? N gördüğüm yere elli yazacağım o zaman. dört çarpı elli eksi bir. dört kere elli iki yüz. iki yüz eksi bir de cevabımız yüz doksan dokuz geliyormuş. Evet, burada da bir şekil verilmiş. Şekilde ne yapacağız? Uzun uzun tabii ki de şekil çizmeyeceğiz değil mi? Önce bir soruya bakalım. Eşit uzunluktaki kibrit çöpleriyle oluşturulan şekil örüntüsünün ilk üç adımı yukarıdaki gibidir. Örüntünün genel terimini bulalım demiş. Şimdi genel terimini bulmam için her adımda ne kadar kibrit çöpü kullanılmış bir bunları sayısal olarak ifade edelim. Şimdi birinci adımda bakalım. Bir kere altıgen oluşturulmuş değil mi? altı tane kibrit çöpü. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kibrit çöpü birinci adımda. İkinci adıma baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. İkinci adım, üçüncü adımda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane de üçüncü adımda kullanılmış. Şimdi burada bir artış var ve bu artış nasıl gitmiş? Bakınız birinci adımdan ikinci adıma altıdan on bire beş artmış. on birden on altı olmuş. Ne kadar artmış? beş artmış. Demek ki benim kuralım beş artanmış. Genel terim nedir o halde? Genel terim diyoruz. Ve ilk olarak ne yazıyorduk genel terim için? Artış miktarını yazdım. Ayrılmaz ikili n'yi yanına getirdim. N yerine bir yazdığımda beş kere bir beş ama benim birinci adımımda altı tane vardı. altı olması için ne eklemem lazım beşe? bir eklemem lazım. Genel terimim beş n artı birmiş diyoruz. Yazdık. beş n artı bir genel terimimizmiş. dokuzuncu adımında kaç kibrit çöpü vardır diyor. Hemen bakalım dokuzuncu adımına.
Dokuzuncu adım. Yani genel terimde n gördüğüm yere dokuz yazmam gerekiyormuş. Yazalım. beş çarpı dokuz artı bir. kırk beş artı bir. kırk altı tane kibrit çöpü kullanılacakmış dedik. Örüntünün kaçıncı adımında yirmi altı tane kibrit çöpü vardır diyor. Şimdi kaçıncı adımında benim genel terimim neydi? beş n artı bir. N yerine öyle bir sayı yazacağım ki beş n artı birin cevabı yirmi altı olacakmış. Diyorum ki beş n ile biri topladığımda yirmi altı ise hangi sayıyla ben biri topladığımda yirmi altı gelir? yirmi beş ile biri topladığımda yirmi altı gelir değil mi? Demek ki beş n yirmi beş olması lazımmış. beş n yirmi beş ise beş ile neyi çarptığımda yirmi beş gelir? beşi çarptığımda yirmi beş gelir. Demek ki beşinci adımında bu kadar çöp varmış diyorum. Hatta bakın bu üçüncü adımdı değil mi? Dördüncü adım, beşinci adım dersek şöyle. Dördüncü adımda beş daha ekledim yirmi bir. Bir beş daha ekledim yirmi altı. Gördüğünüz gibi yirmi altının da değeri küçük olduğu için böyle adım adım da gidebilirsiniz. Ama nasıl buluyormuşuz? Genel terimimiz yirmi altıya eşitse n buradan beş geliyormuş dedik. İki tane problem var. Bakalım bu problemlerde nasıl kullanmamız gerekecek bildiklerimizi. Para biriktirmeye altı T L ile başlayan, altı T L ile başlayan Eren sonraki her gün kumbarasına beş T L atıyormuş. Buna göre yedinci günün sonunda Eren'in kumbarasında bir kere bir şunları yapmadan önce bir örüntü yazalım. İlk altı T L ile başlamış. İlk birinci gün altı T L varmış. Ve sonraki günler diyor, bakın sonraki her gün ne kadar ekliyormuş? Bu böyle gitsin. beş T L atıyormuş. beş T L ekledim. on bir. beş T L ekledim. on altı. Hep beş T L, beş T L artacakmış. O zaman hemen genel terimi yazabiliriz buradan. Artış miktarını yazdım. Ayrılmaz ikili n'yi yanına getirdim. beş n birinci gün için bir yazdığımda beş kere bir beş, altı olması için ne yapmam lazım? Yanına bir eklemem lazım. Genel terimim beş n artı birmiş dedim. yedinci günün sonunda ne kadar parası olur diyor. Artık ben bulabilirim yedinci günü. yedinci günün sonundaki parayı bulmam için ne yapacağım? N gördüğüm yere yedi yazacağım. Buradan da otuz beş artı bir cevabımız otuz altı geliyormuş. Bu otuz altıymış. Kaç günün sonunda altmış bir T L biriktirir diyor. Bakalım kaç günün sonunda altmış bir T L biriktirecek? Genel terimimiz beş N artı birdi. N yerine öyle bir sayı yazalım ki sonucumuz altmış bir olsun diyorum. Hangi sayı ile biri toplarsam altmış bir olur? altmış ile birin toplamı altmış birdir değil mi? Demek ki diyoruz beş çarpı n altmışa eşitmiş. beş ile neyi çarparsak altmış olur. altmış bölü beşten de n on iki gelecek. Yani diyoruz ki on ikinci günün sonunda altmış bir T L'si olmuş oluyormuş. Hemen yandaki soruya bakalım. Bize burada ne demiş? Burada da Kerem kumbarasına her gün beş lira artmaktaymış. Sanırım Eren'le Kerem kardeş ve günlük beş T L alıyorlar. Başlangıçta kumbarasında on iki lirası olduğuna göre diyor. yirminci günün sonunda Kerem'in kumbarasında kaç lirası olur? Şimdi burada da şöyle bir fark var. Eren ilk gün altı T L ile başlayıp sonraki her gün eklemişti. Ama Kerem'in başlangıçta bir parası varmış. Başlangıçta kumbarasında on iki lirası varmış. Ve ben birinci gün başladığımda kumbarama attığım parayla birlikte zaten on iki lira kumbaranın içinde vardı. beş lira daha attım. O zaman Kerem on yedi lirayla başlamış. Ve her gün ne kadar katacakmış kumbarasına? beş T L değil mi? O zaman yirmi iki, yirmi yedi diye gidiyor. Burada dikkat etmem gereken, zaten başlangıçta on iki lirası vardı. on ikinin üzerine her gün ekleyerek gitti. Yani birinci gün de ekledi on ikinin üzerine. O yüzden benim birinci gün birinci terimim on yedi olması gerekiyormuş. yirminci günün sonunda Kerem'in kumbarasında kaç lirası olur diyor. Artış miktarına artı beş demiştik zaten. Buradan genel terimini bir yazalım. Genel terim. Artış miktarımız beşti. Yanına ayrılmaz ikili n'yi getirdik. Birinci gün için bir yazdık n yerine. beş kere bir beş. on yedi olması için kaç eklemem lazım beşe? on iki eklemem lazım. Genel terimim buymuş. beş n artı on iki. Benden artık neyi isterse istesin bulabilirim. yirminci günün sonundakini istemiş. O zaman yirminci günün sonundaki parası da yirminci gün sonu diyelim. N yerine ne yazacağız artık? yirmi artı on iki. Buradan da beş kere yirmi yüz artı on ikiden cevabımız yüz on iki lira olacakmış. Dediğim gibi dikkat etmemiz gereken şey burada ilk olarak altı T L'si vardı ve demişti ki sonraki her gün kumbarasına beş T L atıyor demişti. O yüzden birinci gün altıdan başladı. Ama burada her gün beş lira atacak ve başlangıçta on iki lira zaten kumbarasında var diyor. O yüzden birinci gün on ikinin üzerine ekledi. Birinci gün on yedi T L ile başladı. Bunlara dikkat edelim soruda ne sorduğuna. Bakalım bir diğer soruda ne söylemiş? Artış miktarı on olan bir sayı örüntüsünün sekizinci adımındaki sayı yetmiş iki ise bu örüntünün dokuzuncu ve beşinci adımındaki sayılar arasındaki fark kaçtır diyor. Şimdi ben burada bir kere genel, genel terimi bulmam lazım. dokuzuncu ve beşinci adımındaki sayıları bulmam için. Genel terimi bulmak için neyden yararlanacağım? Artış miktarından. Genel terim diyorum. Artış miktarını kaç vermiş? Artış miktarı on demiş. on yazdım ve yanına neyi getirdim. Şu an bunu biliyorum ama burada birinci terim hakkında bilgim yok fakat bildiğim bir şey var. sekizinci adımını biliyorum. sekizinci adım yetmiş ikiymiş. Demek ki ben burada n yerine sekiz yazdığımda, yani on çarpı sekiz dediğimde sonucum yetmiş iki olması gerekiyormuş. Bunun yanına bir şeyler ekleyip çıkarıp yetmiş ikiyi bulmam lazım. on kere sekiz seksen. yetmiş iki olması için ne olması gerekiyor? Buradan sekizin çıkması gerekiyor. Bakınız sekizinci adım için yaptım. N yerine sekiz yazdım. on kere sekiz seksen. Ancak sekizi çıkarırsam yetmiş iki bulurum. Demek ki diyorum genel terimde on n'nin yanında sekiz varmış. Genel terimim on n eksi sekizmiş. Şimdi artık neyi isterse istesin her şeyi bulabiliriz. dokuzuncu ve beşinci adımındaki sayıların farkı diyor. dokuzuncu adıma bakalım. on n eksi sekizde n gördüğüm yere dokuz yazacağım. on çarpı dokuz eksi sekiz, doksan eksi sekiz gelecek. Bu da seksen ikiye eşittir. Diğer adımına bakalım hemen. beşinci adım.
on n eksi sekizde n'yi gördüğüm yere bu sefer beş yazacağım. on çarpı beş eksi sekiz. Buradan da elli eksi sekiz kırk iki gelecekmiş. İkisi arasındaki farkı sormuştu bana soruda. Burada da nedir? seksen iki eksi kırk ikiden cevabımız kırk geliyormuş. Size küçük bir tüyo daha veriyorum. Bakın şimdi dokuzuncu adımla beşinci adım arasındaki farkı soruyor ya bana. Bu arada dört adım vardır. Ve ben her adımda on arttığıma göre bu aradaki dört adımda on kere dört art, pardon dört kere on artacağım. O da neye denk gelir dört kere on? kırka denk gelir. Bakınız cevabım zaten kırk gelmişti. Evet, geldik dersimizin sonuna. Dersimizin sonundaki bu örüntü sizler de ne yapacağınızı biliyorsunuz, çözüyorsunuz. Bulduğunuz cevabı aşağıda yorumlara yazıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.